Herkese merhaba. Ben geldim. Evet, tekrardan ben geldim. Siz de hoş geldiniz. Her zamanki gibi size klas bir ofisimde açılış yapıyorum. Yine her zamanki gibi arkamda anık tost makinesi falan filan. Şu tost makinesinin burada olduğuna göre siz anlayın ki Tunca evde. Şimdi ben dün akşam Face'te dolanıyordum. Diyorum ki ne zamandır Facebook'a girmiyorum. Çok fazla Face kullanmıyorum ben. Ee, şöyle dedim bir Facebook'a gireyim de şöyle bir bakınayım. Karşıma bir video çıktı. Gecenin bir vakti. Böyle bir patates salatası. Patates. Şunu demeyi öğreneceğim inşallah. Dalga geçmeyin lütfen. Çok hızlı söylüyorum patatesi. Patates. Neyse. Ee, çok güzel bir salata vardı. Ama şey böyle yoğurtlu, mayonezli falan filan. Şimdi ben o videoyu kaybettim ondan sonra. Ama canım bir istiyor, bir istiyor. Ben de malzemesini aldım. Dedim ki o salatadan yapayım. Size de yapmışken göstereyim. Ama vallahi tarifi unuttum. Hatırladığım kadarıyla yapacağım. Ben çünkü gerçekten normalde patates salata <laughs> patates. Normalde o salatayı çok seviyorum işte. Ee, o yüzden o salatadan yapacağım. Sizlere de göstermek istedim. Hatırladığım kadarını yapacağım. Çünkü videoyu kaybettim. Aynen. Sanki çok zor bir şey yani. Öyle bir anlattım ki. Çok basit bir şey aslında. İşte kafama göre koyacağım işte içine bir şeyler. O zaman ben çok fazla vakit kaybetmeden başlıyorum. Olmazsa olmazım sodam elimde tabii ki. Daha iki gün önce soda aldık ve bitti. Şimdi Tunca Bey bugün gene içecek bir şey almaya çıkacak sodadan. Ben bu arada ya bunu çok seviyorum ama o Erikli'nin sodalarını daha çok seviyorum. Neyse e, ben şimdi patatesleri haşlamaya <laughs> başlayacağım. Fakat ilk önce müziğimi açacağım. Bir saniye. Böyle biraz keyifle yapmak istiyorum. Ben çok seviyorum burayı ya. Gerçekten mutfağımı çok seviyorum. Hadi. Ama bunu Bluetooth'a bağlamamız lazım. Tamam. Merhaba sana da. O zaman ben başlıyorum. Siz burada başka müzikler dinleyebilirsiniz. Çünkü telif yemek istemiyorum. Hadi başlayalım. Ne oluyor?
Şu açsana.
Ya sen devam et, devam et.
Açsana. At kafamın üstüne döneceğim şimdi bak.
Kafanın üstüne mi döneceğim? Hadi yapsana.
Aha. Tamam bak şimdi.
Evet, Tunca kafasını nasıl kırdı? Vlogun başlığı bu.
Bak şimdi bak.
Hadi. Of, of geç, nereye gidiyorsan git. <laughs> Çık, çık vlogdan. Ya bir şey diyeceğim. Patatesime başlamadan önce size bir şey göstereceğim. Göstereceğim. Bakın bizim bu gül var ya. Bunun yapraklarını bak bak bak. Bizim bu yapraklarımızı hep tırtıllar yemiş. Bunda hep tırtıl var. Bütün yaprakları yemiş neredeyse. Hain tıy tıy, pis tıy tıy. Neden yapraklarımı yedin kıtıy kıtıy? Vallahi yemiş ya bütün yaprakları.
Bak şimdi.
Niye kestin? Evet çiçeklerimi. Hmm, evet tamam, iyi ki kesmişsin. Yeni saçıyor.
Bak. Bak.
Ya.
Evet.
Gel bak.
Bakayım. Ay ne güzel koktu. Ama bunlar hala çilek vermiyor.
Ne açacak bu?
Siz çok tembelsiniz. Sınıfta kaldınız.
Ver.
Ne diyorsun bu tıytıylar hakkında? Yakalar mıyız bunları sence?
Sabahtan beri kaç tane şey yaptım ya.
Sirkeli, beyaz sirkeli fıs fıs, şey, fıs fıs yapacağız su.
Evet evet akşam.
Evet, bunlar şimdi sirkeli su yapacağız. Zaten evde bir sizi sirkeli suyla yıkamamıştım.
Şu yap.
Seni de beni de gurur harcayacak. Öyle ya da böyle kalp unutacak. Bir olsa sana veren yalvarım yok. Ben de nasıl bittiysen bu nasıl bir sonsa. Ben patateslerimi şu anda haşlıyorum. Onlar haşlana dursun. O sırada da malzemelerimi çıkartayım. Şu közlenmiş kırmızı biberimi çıkardım. Şimdi bunları şöyle minik minik doğrayacağız. Yani yoğurtlu patates salatası işte ya. Adı öyle aynen. Evet, üzerine mısır da ekledim. Şimdi şu kornişon turşudan da ekleyeceğim. Ama içine böyle gene minik minik doğrayacağım. Hemen maydanozlarımı da doğruyorum. Bu arada dondurucuda böreğim vardı, onu da çıkartayım. Yani kendi yaptığım börek değil. Şu Pınar'ın e, patatesli kıymalı böreği. Olsun, bunu da yiyelim. Aynen. Patatesler haşlandı. Bunlar tamamdır. Şimdi de ben şu hemen hazırlamış olduğum malzemelerimin içine yoğurdumu şöyle koydum bir kaseye. Tabii bu yoğurdun içine mayonez ekleyeceğim. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. İçine döküyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Ee, patateslerin birazcık soğumasını bekledim. Ya yani yalnız of diyorum. Çok güzel oldu. Bak tam istediğim gibi oldu. İşte videoda gördüğüm görüntü tam da buydu. <gasps> Çok güzel oldu. O kadar kolay ki. Yani yoğurtlu patates salatası ama harika. Ben hemen tadına da baktım yalnız. Gerçekten çok güzel. O zaman bize şu börekler de pişsin. Ondan sonra afiyet olsun. Biz direkt yemeğe başladık. O kadar çok acıkmışız ki. Yalnız gerçekten salata çok güzel oldu. Ee, börek zaten hazır. Ama çok güzel bu Pınar'ın böreği. Ben böyle arada bir alıyorum bunlardan. Hani dondurucuya atıyorum. Ne olur ne olmaz diye acil durumlar için. Biz yedik e, salatamızı, böreğimizi ama maalesef annem pazardaydı. Ben annemi de aradım hani gelsin onlar da yesin diye. Annem şimdi pazardan aldıklarını yerleştirecekmiş. Ondan sonra gelecek, onlar da yiyecek. Çünkü Beroş'um da çok seviyor salatayı. Patates salatasını. <laughs> Sırf patates demek için, dememek için çabalıyorum.
Onlar gelecek şimdi. Onları bekliyorum.
Bunları Çok güzel ama.
Babiş! Bana ne getirdin?
Nar ağacı nar.
Ya çok teşekkür ederim.
Bundan nar yetişti mi diye gari.
Tunci.
Nereye? Bunlar nar olacak işte.
Ay odaklamadı. Heh. Tunca, artık bir nar ağacımız var.
Tabii.
Bakar mısınız? Çok güzel.
Saksısı güzel, bunu değiştirmeye gerek yok.
Evet, saksı çok güzel.
Aslında bir büyük saksıya koysak biraz daha mı çabuk büyür?
Tunca, alüminyum folyo varsa
He anne.
Çok.
kaplayabilirsin, çok önemli, güzel dururmuş.
Ay çok güzel.
Saksının mı?
Aha, ben öyle yapıyordum böyle kötü şeyler.
Aa vay, annem alüminyum folyoyla kaplıyormuş saksıları şık dursun diye.
Olabilir. Mantıklı. Evet.
Annem bana gelirken yemeğini de getirmiş yalnız. Anne ne yapıyorsun?
Tavuk şiş.
<laughs> Tavuk şiş yapıyor Beroş'a.
Şunu şöyle koyayım. Ha, şöyle. Siz de yersiniz.
Bak bak.
Soslamıştım ben bunu.
Nasıl uğraşıyor.
Aa Betül bak televizyonlara çıktı.
Kim çıktı baba?
Kimse çıkmadı. Tokat kirazı şu an dünyanın en iyi kirazı olarak kabul ediliyormuş.
Ha, bak direkt Tokat haberini duyunca.
Evet. Ama öyle annen canlı canlı böyle dalından yedi bunları.
Ha. Bu sene bol bol kiraz yedik ama ya.
Ama git. Yok, e, bundan getireceğim fidanından.
Ha. Tokat'tan mı?
Bizim bahçeye, evet bahçeye dikeceğim.
Ya bana geldiğinde bile bir şey yapıyor illa ya.
O nasıl gösteriyor?
Anne sen niye mutfakta duramıyorsun yerinde? Bak bu sefer de tavuk şiş yaptı. Fırına atacak.
Ee, söz verdim mi? Yerseniz yanına biber de koyarım.
Anne biz doyduk şu an, yedik bayağı. <laughs> Çayını iç.
Salça yaptım bunu.
Ne yaptın?
Salça.
Ne, bir şey olmaz, atılır yıkanır bak. Ya Allah Allah, bırakır mısın? Ya hadi otur çayını iç hadi. Ay geldi mutfağa girdi.
Yıkayayım mı bunları?
Ben yıkarım, bırak anne bırak. Annem gene geldi ortalığı karıştırdı. Ben de salatayı yaptım. Ellerine sağlık tatlım. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Vallahi harika oldu.
Evde mangal da yaparız.
Evet ama annem e, bu şekilde böyle birazcık da yanmış seviyor. Annemler gitti. Benim saçıma başıma bakın. Bugün kendimden geçmişim resmen ya. Geçmişim yani. Çünkü çok sıcak. Ben şimdi mutfağı toparladım ama şuraya e, şu köpük çamaşır suyundan sıktım. Bu mutfak için olanı. Çok güzel bir şey. Gerçekten her gün e, böyle çamaşır suyu yapmasanız bile ben mesela her bulaşıktan sonra bulaşık, her bulaşıktan sonra e, bunu sıkıyorum yani. Şimdi gene böyle lavabonun içine sıktım buralara falan. Buraları da bir temizledikten, yıkadıktan sonra başka hiçbir işim kalmıyor. Bir de bulaşık makinesini açacağım. Tamamdır. Ailecek bir aradaydık. Güzel, çok güzeldi gene. Birlikte yedik. Ne onun boğazından bensiz geçiyor. Bak buraya getirmiş o tavukları. Ne de benim onlarsız boğazımdan geçiyor. Ben de onları e, yaptıklarım için çağırdım. Hep birlikte yedik içtik. Öyle. Biz bir arada mutluyuz.
Tuncacığım saksı almaya gitti ve geldi. Ee, salondaki bir çiçeğimizi, o siyah metalli saksılardaki olan bir çiçeği başka saksıya ekecek. Ben de o sırada hemen şöyle bir evi süpüreceğim. Çünkü akşama komşumuz gelecek çaya. Ee, o yüzden ben hemen şuradaki kırıntıları falan süpüreyim. Böyle bir viladayla geçeyim. Evin her yerini temizlemeyeceğim. Zaten temiz. Ama şu mutfağı süpürmem lazım. Sonra da şu tipime, Allah aşkına saçıma bak bak bak, toplu saçtan nefret ediyorum. Bu ne ya? Saçımı düzelteyim. Aynen. Kendime geleyim. Ortalığı hemen şipşak toparlayıp kendime geliyorum. Bu adam gene balkon yıkıyor. En sevdiği işlerden bir tanesi balkon yıkamak.
Ha bay, bayılıyorum ya.
Havası... Evet, hava sıcak ya.
Ben bayılıyorum yani.
Bayılıyor böyle su dökmeye. Bak ya. Ama şey, e, çünkü burada saksının topraklarını değiştirdi. Şunlar ağacının toprağını değiştirdi. O yüzden burası bayağı bir toprak olmuştu. Bir de şimdi Betül ablamızla Gökhan abimiz gelecek. O yüzden hemen böyle temizliyoruz balkonda oturmak için. Daha doğrusu biz her akşam aslında bahçede oturuyoruz annemlerle zaten birlikte ama bizim evimize daha önce hiç gelmemişlerdi. O yüzden bu akşam da çayı burada içelim dedik. Ben evi temizledim. Temizledim derken süpürdüm, sildim. Zaten temiz de ev. Ee, böyle misafir gelince böyle süpürge açmadan içim rahat etmiyor gene. Ne kadar temiz olursa olsun. Böyle hızlı hızlı hemen bir atom karınca gibi oradan oraya savruluyorum. Şimdi şu saçlarımı düzleştiriciyle geçtim ama gene topladım ya. Çünkü buralarımı düzleştiremedim. Bir de evi süpürdüm ya, çok fazla saç yapmak istemedim her yere.
Merhaba tatlım.
Merhaba tatlım.
Nasılsın?
Üstümü de değiştirdim. Tuncacığım da çiçeklerini suluyor. Değil mi Tuncacığım?
He.
Kendime latte yapacağım ama bir canım çok kahve istedi.
Çok güzel oldu ama saksım, gördün mü sen benim saksım?
Hemen bakıyorum. Hemen. Gene Tunca'nın vurdulu kırdılı filmleri.
Çok güzel oldu.
Hmm, evet. Bu e, şu çiçeğimiz biliyorsunuz şu siyah metallideydi. Öyle bir saksıdaydı. Ama biz bunu böyle bir saksıya aldık. Çünkü daha iyi büyüyebilmesi için.
Büyüyor.
Çok güzel oldu. Tunca gitti bu arada. Saksı almaya gitmişti. Geldi ama fakat e, orada hiçbir bitki, hiçbir çiçek kalmamış. O yüzden biz, evet vallahi <laughs> sömürmüşler. Biz buraya bir tane daha alacaktık böyle. Hani burası biraz daha böyle yeşillik doldurmak istiyoruz ama bitmiş. Ancak artık çiçek gelince alacağız. En sevdiğim saksım bu, favorim. Bu çok güzel.
Ay ne bağırdın, ne bağırdın ne. Ya size bir şey diyeyim mi? Gerçekten böyle ev derli toplu olunca ben bir mutlu oluyorum. Bir mutlu oluyorum. Anlatamam yani size. Gerçekten böyle içim çok ferah ferahlıyor ya. Böyle oh mis. Yumaş kokuyu. <laughs> Bu hala soluyor. Şşş. O zaman ben misafirler gelmeden bir latte içeyim, kahve içeyim. Biliyorsunuz latteyi çok seviyorum bir tek. Türk kahvesiyle pek aram yok da. Lattemi içeyim. Ondan sonra devam ederiz. Gerçekten canım çok kahve çekti ya.
Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor.
Öyle ayıp. Kız çocukları gülmez öyle.
Aynen ayıp, gülmek ayıp.
Ayıp. Heh.
Evet, gülünmez.
Öyle ulu orta gülünmez öyle ayıp.
Öyle, aynen yorumlarda geliyor ya.
Gece gece seni güle, göre, gülesim geliyor. Bak hep bak, bak. Gülmeyi bırak, ağzımdan bile hep gülme kelimesi çıkıyor. Gülün ya.
Ha, demin ne dedim sana?
Gülün.
Demin sana ne dedim?
Doya doya gülün.
Ayıp dedim ben. Demin ne dedim? Ayıp. Kız çocukları öyle gülmez.
İnsan niye basık surat? Niye zaten hayatı stresli yaşıyoruz hepimiz? Gülün ya. Ağız dolusuyla gülün. Bol kahkahalı ömrünüz olsun hepinizin. İnşallah.
Millet, milleti yanlış şeylere sevk etme.
Kapatma. O ışığı kapatma. <laughs> Tamam. Ay buhar yüzüme yüzüme vurdu. Evet, ben kahvemi aldım. Ya balkonu nasıl temizlemiş ya. Tertemiz yapmış gerçekten. Hii, kıyamam. Evet, bizim misafirlerimiz gitti. Betül abla ile Gökhan abimiz bizdeydi. Bana çiçek almışlar. Çok mutlu oldum. Çok güzel değil mi? Size çiçeğimi de göstereceğim. Ya çiçek almışlar gelirken ya. Hmm, çok düşünceliler. Yalnız arka tarafı görüyorsunuz. Ben şimdi buraları toparlayacağım. Ee, annemle babam da gelmişlerdi. Şöyle balkonda bir keyif yaptık. Ben buraları toplayayım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Yalnız size çiçeğimin güzelliğini göstermek istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Ya ben, bak ben sana ne diyeyim ya? Sen var ya adamsın gerçekten. Nasıl yardım ediyor ya? Vallahi.
Sağ ol canım.
Sen adamın gerçekten dibisin.
Mersi.
Aslansın ya, harbiden aslansın.
Canım, canım, canım.
Dur çiçeğimi göstereyim. Ya bakar mısınız? Hii, çok güzel gerçekten ve burada çok güzel durdu. Burayı toplayacağım dedim de yalnız bulaşık makinesi yeni bitti. Daha onu boşaltmam lazım. Boş değilmiş. Ben ne güzel boştur diye bir an hayal kurmuştum. Ama daha bunu boşaltacağım. Hepsini yerleştireceğim. Sonra onları koyacağım. Bu benim işte en sevmediğim iş. Ya şu bulaşık makinesini boşaltmaktan nefret ediyorum. Doldurmayı çok seviyorum. Ama bunları yerleştirmekten nefret ediyorum.
Tuncacığımın da yardımıyla eline koluna sağlık.
Sağ ol canım.
<laughs> Ve görmüş olduğunuz gibi mutfağımızda şipşak iki dakikada bitti.
Vallahi iki dakikada bitti.
Gerçekten ha. Ama sağ olsun Tuncacığım. Yani bir baktım ki salona gittim geldim, bulaşık makinesini boşaltmış. Aslan ya.
Aslan parçası.
Aslan ya. Gerçekten aslansın sen. Baba hala siliyor. Ah, sildim ya ben orayı.
İz olmuş ya, bir daha.
Ha, peki tamam.
Haydi.
Haydi bakalım. Ben şimdi bir iced tea içeyim ya. Şöyle soğuk soğuk.
Bana da bir tane soda çıkar.
Soda mı içeceğim?
Hı hı.
Peki. Ben iced tea içeyim. Tunca Bey soda içecekmiş. Bu arada şu anda makine can çekişiyor. Kapandı kapanacak. Şarjı sıfır. O yüzden ben bunu şarja takayım. Sonra devam ederiz. Herkese tekrardan merhaba.
Evet. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Çalışıyorum.
Ben de çalışacağım şimdi.
Haydi işinin başına.
Hava çok sıcak ve ben şu anda çok sevdiğim bir işi yapacağım.
He, ütü. <laughs>
Bakar mısınız? Ütüm ve Aşk-ı Memnu. Bak camı açtım, bak nasıl esiyor. Ah çok güzel. Üf, ne yapayım ya, kaçış yok yani. Diyorum ki yarın yaparım. Yarın oluyor. Yarın yaparım. Sonra yarın oluyor. Akşam yaparım. Artık yapayım. Sonra böyle birikiyor. Hiç zevkli değil. Çok sıkıcı. Ütü çok sıkıcı bir şey. Buna bir çare yok mu ya? Hani böyle bunun bir makinesi yok mu? Böyle kıyafeti soktuğunuzda böyle ütüleyip geri çıkartacak. Yok mu acaba? Vardır, elbet vardır.
Ütü bitti.
Ha?
Arkanı döndüm.
Ne yapıyorsun? Ya döner misin şöyle kameraya?
Ütüm bitti çok şükür. Şimdi ne yapacağız?
Ben biraz hava alacağım balkonda.
Ama hayır, ne yiyeceğiz?
Makarna salatası.
Evet. Şimdi makarna salatası yapacağım.
Oh.
Tunca e, kettle'a suyu doldurmuş, o kaynadı. Şimdi makarnaları koyayım, haşlansınlar. Ondan sonra makarna salatası yapacağız.
Sıcak ya.
Gerçekten çok sıcak. Bugün daha da bir sıcak.
Hakikaten.
Bir de ben ütü yaptım, daraldım.
Of.
Çiçeklerini mi sulayacağım?
Yok ya, yapraklarını öyle bir su fışkırtacağım da.
Hmm, peki bakalım. Saat üç. Biz acıktık birazcık. Normalde Tunca evde olmasa ben gerçekten yiyecek hiçbir şey aramıyorum. Ama şimdi evet, Tunca erken kalktığı için e, o yüzden onun şu anda resmen öğlen, yani yemek saati.
Benim şu an öğle yemek saatim.
E, o yiyince ben de canım istiyor. O yüzden makarna salatası yapacağım. En sevdiğim. İki gündür salatalarla ilerliyoruz yani. Garnitürümüzü açalım. Bunu bir süzelim. Ben böyle patates salatası, makarna salatası çok seviyorum ya. Gerçekten. Bir de arpa şehriye salatasını çok seviyorum. Ama böyle tavuklu. Onu tavuklu seviyorum. Onu da e, inşallah bir dahaki hafta yaparım. Canım ondan da istiyor. Şimdi turşumuzdan da doğrayalım içine. Tam makarna salatası yapacağım. Baktım ki yoğurt yok. Bizde yoğurt o kadar çok çabuk tükeniyor ki. Yani e, ben her yemeğin yanında kesinlikle bir kase yoğurt yiyorum. Çok seviyorum çünkü. O yüzden bizde yoğurt çok çabuk tükeniyor. Ama ne yazık ki şöyle bir şey var. Ben ev yoğurdu yiyemiyorum. Evet. Ya buna çocukluğumdan beri hiç e, alışamadım maalesef. Çocukluğumda da yiyemiyormuşum. Hemen böyle tadını fark ediyormuşum yani. Bir de mesela asla ama asla e, böyle üstü kaymaklı yoğurt yiyemem asla. E, böyle ağzıma o kaymak geliyor ya. <laughs> Mesela sütün üstünde kaymak olduğu zaman içemem. Tabii ki içine bir de pancar turşusundan ekleyeceğim doğrayıp doğrayıp. Bak, pancar turşusu candır gerçekten. Evet, Aşk-ı Memnu izlemeye hala devam ediyorum ama bu sefer makarnamı aldım öyle. Bu sefer de keyif yapayım artık. Tunca da orada çalışıp bir yandan makarnasını yiyor. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şu anda saatlerimiz altı ve ben artık yavaş yavaş hazırlanacağım. Çünkü Tunca'nın arkadaşına gideceğiz. Çok yakın bir arkadaşının bebişi oldu. Ben nasıl Hanife ile yakınsam onlar da öyle çocukluktan arkadaşlar. Ama bebişler ikiz bebiş bir de e, doğalı bayağı oldu. Biz daha yeni göreceğiz bebişleri. Çünkü bebişlerin fotoğrafını da çekeceğim. Ben şimdi yavaş yavaş hazırlanayım. Ondan sonra da zaten Tunca'nın işi biter. Artık çıkarız.
Beni eskiden takip edenler bilir. Ee, daha doğrusu aslında vloglarımda bahsetmiştim. Ben eskiden doğum fotoğrafçılığı yapıyordum. Bayağıdır da bebiş fotoğrafı çekmiyordum. Ama çok severek yapıyordum gerçekten. Normalde doğumunu da çekecektim. Ama e, maalesef işte bu virüse denk geldiği için o yüzden ne yazık ki doğumunu çekemedim. Evet, ben yüzüme şimdi bir şeyler sürdüm. Makyajımı yaptım. Şimdi de şu tokanın izleri çıkmış. O yüzden şu düzleştiriciyle saçlarımın üstünden geçeceğim.
Bakışların bana sır, aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası. Nasıl bir
Gece gecesinde gülesim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Evet, saçlarımı da üstünden geçtim, düzleştirdim. Ee, şu, tabii ben şöyle uçlarını dümdüz yapmıyorum. Bazen dümdüz yapıyorum. Genelde şöyle içe doğru kıvırarak yapıyorum. Şimdi tamamdır. Artık üstümü de giyindikten sonra çıkabiliriz. Bu arada ben saçlarımın önüne şöyle perçem kestirip kestirmemekte kararsızım. Kahkül bana hiç yakışmıyor. Çok eskiden yapmıştım. Ama şöyle şu önlerimde perçem konusunda çok kararsızım. Ben hazırım ama Tunca uyuyor. Onun uyanmasını bekliyorum. Bilgisayarını kapattıktan sonra uyuyakalmış. Bir de bu arada bugün şu kolyemi takayım dedim. Bunları taktım bu sefer de. Hiç takmıyorum öyle. Dolabımda duruyorlar. Alıyorum alıyorum koyuyorum. Dedim bari takayım. Aynen. İyi oldu. Çok hoşuma gitti gerçekten bu kolye. Ben böyle ikili üçlü kolyeleri çok seviyorum. Neyse ben bari bir soda falan içeyim. Bir soda içeyim. Sonra gelirim. Çıktığımızda görüşürüz. Bye bye.
Benim cüzdanımı aldın değil mi yavrum?
Her şeyi aldım.
Tamam, haydi.
Tamamdır. Evet. Artık biz çıkıyoruz. Evet. Aylar sonra bir bebiş fotoğrafı çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Çok çok özlemişim gerçekten. Faik şaşırt beni. <laughs> Ay çıktık, yoldayız, gidiyoruz. Bebişlerin fotoğrafını çektik ama ağlıyorlar. O yüzden bir dinlendirip öyle çekiyoruz. Şimdi moladalar, dinleniyorlar. Ya. Tunca, sesi duyuyorsun değil mi?
Canım. Evet.
Ay yavrum ya. Çok minikler daha.
Al bak, evet.
Saatlerimiz şu anda on iki. Şşş.
Saatler.
Sessiz. Ve biz anneme mısır yemeye geldik. Dedi ki mısır haşladım dedi. Çabuk gelin dedi. O yüzden biz de mısır yemeye geldik.
Anne.
Sessiz. Anne. <laughs> Tabii ki biz annemlere geliriz de annemde bir şey olmaz mı yani?
Çayımızı
Bakar mısınız, patates salatası yapmış ve mısır haşlamış.
Bakar mısınız? Çok güzel.
Yiyince daha güzel olacak.
Evet, yiyince daha güzel olacak. Bak kendine ne almış bak. Bak. Bak bu su, su pompasından almış kendine. Buraya basıyorsunuz. Zıt, buradan su akıyor. Çok güzel ya bu pompalar gerçekten. Ama bu indirime girmiş. Bu benimkinin ee, daha iyisi. Daha sessiz çalışıyor. Yani benimki birazcık ses çıkartıyor. Bu hiç çıkarmıyor gibi bir şey. Çok güzel ama gerçekten çok rahat bir şey. Çocuk kilidi falan da var.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu, eve gidiyoruz eve. Eve gidiyoruz.
Ne diyorsun? Duyulmuyor. Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum, ne yapıyorsun?
Ha? Bak anne.
Sen ne yapıyorsun?
Vay Tunca çekimdeydi.
<laughs> Anne görüşürüz.
Aa, gök gürüldüyor. Gök mü gürüldüyor?
Hayır.
Konuşsana aşkım biraz istersen. Kendi kendine çekiyorsun.
Azıcık, azıcık ben çekeyim dedim.
İyi yapmışsın. Ee?
Betül'ü bu piyasadan siliyorum arkadaşlar. Ben başlıyorum.
Hayır.
Danananan.
O zaman benim kanalımı satın alacaksın sen.
Sürpriz. Bir saniye lütfen, ben konuşurken sen araya girme.
Pardon.
Burada vlog çekiyoruz şurada.
Yalnız orası burası benim mekanım. Burası benim mekanım.
Bir saniye. Müsaade eder misin? Vlog çekiyorum.
Ama benim kanalım burası.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ne oldu Betül?
Bir şey olmadı Tunca. Nerelere?
Biz şimdi eve gidiyoruz, eve.
Nerelere tutuyorsun kamerayı ya?
Eve gidiyoruz arkadaşlar. Evimizin anahtarı tabi arabada. Şimdi onu alacağız.
Ay vlog çekmeye bakar mısın?
Alıyorum. Bir saniye arkadaşlar.
Kamera...
Arabamızın kapısını kilitledik arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Hadi siz de gelin.
Keşke beni beklesen. Yokuş çıkıyorum, anca çıkıyorum. Kaplumbağa gibi.
Evet geldik geldik. Binaya geldik. Bir saniye.
Sen vlog çeksen, sen vlog çeksen böyle çekeceğim demek ki.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Ay aşkım böcek. Ay ölmüş. Aşağı niye?
Böcek var, sıkıntı yok. Böcek, ben varım, sıkıntı yok.
Yalnız kolum da yetmiyor. Ya yapma ya, yapma.
Karanlıkta kaldık.
İnsanın bir kırk boyu olunca böyle olur.
Aç kapıyı, aç gel.
Tamam açtım ya, açtım. Ay.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aa, kapıyı dan diye kapattım.
Hay aç arkasına kadar ve hızlıca çarp kapıyı böyle. Öyle sessiz kapattın.
Aşkım ya.
Evet arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyoruz. <laughs> Betül burada.
Kapanış mı yapıyordun?
Hı hı.
Ha.
Yaptım ya.
Sen kapanışını yaptın mı?
Yaptım tabii.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Evet, şu anda saatlerimiz tam iki. Gece iki. Biz şimdi ice tea'lerimizi aldık. Balkonumuza çıktık. Öyle keyif yapacağız. Vlogumu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.